Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta şu şeyden geçtim. Şu portalın adını unuttum ya. Şu portaldan geçtim. Ve buraya ışınlandım. Değişik değişik sesler geliyor. Bilmiyorum kameradan duyuluyor mu? Şu anda yükselip aşağı inebiliyorum. Bu neymiş? Domuz. Burası çok korkunç arkadaşlar. Şöyle aşağı inelim. Şu hayaletlere, yani şu hayaletlere saldırmak istiyorum. Kılıç. Elmas kılıcım var. Şöyle bir tane şöyle vuracağım. Vuramıyoruz. Şöyle ilerleyeyim. Yani çok bir şey yokmuş. Ben daha fazla böyle canavarlar falan var sanıyordum, yokmuş. Şimdi ben portaldan geri geçemem. Çünkü portalı ben kırdım temin. Kırmamış da olabilirim. Bilmiyorum, galiba kırmadım ama kırmış da olabilirim. Portalı görürsem direkt içeri gireceğim. Göremem. Kırdım. Evet. Yükseğe çıkacağım. Bu kadar çıkılabiliyor. Şunu. Bu ne oldu ben bilmiyorum. Neyse kırmayacağım. Yani kırma. Hayır olamaz. Portalı canavarlar kırmış. Arkadaşlar demiştim. Buradan doğmuştum. Portalı canavarlar kırmış. Bir şey yok ki sadece. Ben nasıl yapacağını bilmiyorum. Olmadı. Neyse. Ben de gideyim, canavarlar beni öldürmüş. En aşağı ineyim bari. Silah. Aa, bana burada vuramıyorlar. Ben onlara vurabiliyor muyum peki?
Ben bunu da vurdum. Bana niye vuramıyorlar? Vursalar da. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle Minecraft, Brawl Stars veya başka oyunlar gelmesini istiyorsanız eğer bu videoma 500 like gelirse Brawl Stars'ta bir karakterle onu 1000 seviye yapmaya çalışacağım. Eğer 20 abone olursam da hem şeye kutlayacağım. 20 abone olduğumuzu kutlayacağım. Hem de şey yapacağım. Onda böyle değişik bir şeyler yapacağım. O zaman videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.